Atarsa git.
Git Mehmet git. Git atar Mehmet
Dur dur.
Tamam İlhami. Ömer.
En temennimiz o, kaza belasız güzel bir gün geçmesini temenni ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bizden sonraki nesillere güzel bir şey aşılamış olursak ne mutlu bize.
Şapal. Şimdi bayram. Gel. Sür.
Cirit'in ardından hemen at yarışı, mahalle at yarışlarımız 2-3 grup halinde ilk yarışı yaptık. Kazasız belasız şükür geçti. Günden güne toplumumuz artıyor. Teşvik daha çok oluyor.
Güzel. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Şahit olduk. Daha önceden yani görmemiştik böyle bir şey. Televizyonlarda şeylerde görüyorduk. Yani canlı canlı izleme şeyi ilk defa böyle bir şey geldi.
Buradan bizi izleyenlere selamlar ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Dostluk kazansın, kazasız belasız olsun inşallah. Selamlar, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Maşallah. Koşa, koşa. Burada kimse kalmaz.
Ben ne bileyim, ben dedim ışık gelmiş çekelim, merak gelmiş.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu ödülde emeği geçen Bener Demirci'ye çok teşekkür ediyorum. Atın antrenmanı olsun.
Muhtarım.
Her şeyine çok teşekkür ederim.
Aha. Kaçınca yarışı alacağından emin gibi koşmaya başladı sonradan. Yani ayağına sağlık. Bileği güçlü attır. Emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum.